Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle puzzle yapacağız. Puzzle sayısı yapacağız.
Nasıl yapacağız yani? Anlatır mısın?
Şimdi arkadaşlar ben buradan bir rakam seçeceğim.
Yok, ben söyleyeyim ilk başta. Serra şimdi bak ne yapacağız biliyor musun babacığım?
Ne yapacağız?
Bak şöyle yapacağız. Şimdi ben buradaki içindeki sayıların hepsini alacağım. Şu gördüğün sayıların içinde hepsini alacağım.
Tamam.
Boşaltacağım. Ve sen bu sayıların hepsini doğru yerine yerleştirmeni isteyeceğim.
Tamam.
Ve ayrıyetten de yerleştirdiğin sayıyı bize söylemeni isteyeceğim.
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
O zaman şimdi bunların içindeki sayıları boşaltacağım. Ondan sonra sen başlayacaksın. Tamam mı? O zaman çak. Süpersin. Hazır mısın Serra Dua? O zaman 1, 2, 3 başla.
Arkadaşlar bu bir.
Tamam. Hızlı olman gerekiyor ama çok hızlı olman gerekiyor. Evet, Serra 1'i yerleştirdi. Sıra kaçta şimdi Serra? Evet, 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 evet.
Buldum.
Buldu. Serra kaçı yerleştiriyorsun hemen?
2'ye.
2'yi yerleştirdi hemen Serra. Çok harikasın. 2'yi de yerleştirdi Serra. Evet, sıra hangisinde Serra Dua?
3.
3. Ben görüyorum şu anda. Evet, sanki, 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 sanki. Süpersin. Harikasın.
Ve bu 3.
Evet. Tamam, tamam, tamam. Devam etmen gerekiyor. 4. 4. Hangisi 4?
4.
Harikasın Serra Dua. Ama bence farklı rengini koymalısın onun. Bak şurada, şurada. 4'ü bulduğun için sana söylüyorum.
Bana göstermene gerek yok.
Ama yok, 4'ü bulduğun için gösteriyorum babacığım. Harikasın. Acele etmene gerek yok. Ve sıra kaçta?
Sırada. 1, 2, 3, 4, 5.
5'te. Evet. O zaman 5 hangisi 5? 5, 5, 5. Harikasın. 5'i de aldı. Sıra kaçta? 6'da mı? Evet, 6'da. Evet, 6'da kızım. O elindeki kaç?
0.
0'da değiliz, 6'dayız. Buradan devam ediyoruz ya, bak şuradan devam ediyoruz babacığım.
Heh, buldum. Buldum, buldum, buldum.
Ama o aynı renk.
Aynı renk değil.
Evet, aynı renk değil.
Ben sanki gördüm.
Gördün mü?
Gibi.
Evet. 6'da yerleştirdik.
Şimdi du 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 bir ay.
Şimdi kaçta?
Bir de değil.
Sıfır, sıfır, sıfır. Neredeydik biz ya?
Evet, şuradayım.
Ha şurada, şurada.
Kaç o? <laughs> Baştan say. Hadi bakalım say.
1, 2.
Hayır, şuradan beri başlıyorsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Evet, devam et. Şimdi kaçtayız? 7'den sonra ne geliyor?
Evet biliyorum, biliyorum. La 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 la. La la la. La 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 la.
Ben şu anda görüyorum ama yalnız. Şurada.
La la la.
Evet.
La la la.
Şimdi 8'i yerleştiriyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Sonra ne geliyor?
8.
Sonra ne geliyor?
Biliyorum.
6'nın tam tersi.
Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.
9 geliyor. Evet, Serra evet birazcık sayarak söylüyor. Zamanla daha da güzel olacak. Daha da güzel yapacak.
Aa, aynı renk olmaz. Bak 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 bak.
Yalnız Serra daha bir puzzle'ı bitirdin.
Hayır.
Evet.
1, 2,
Evet, şimdi ne geldi?
0.
0. 0'ı da koyalım o zaman yerine.
Şimdi buraya geçtik. 0. 0, 0, 0.
Yoruldun mu?
Hayır.
Tamam. Yorulduysan söyle, tamam mı? Dinlenebiliriz. Şimdi kaçtayız?
Bu.
Aynı renk ama.
Evet.
Ben şu an görüyorum sanki. Şurada. <laughs> Harikasın sen ya. Evet. Ve geldik 2 numaraya.
1, 2, 3, 4,
Oradan saymaya gerek yok prenses. Buradan başlaman gerekiyor bu sefer. Gene aynı.
0, 2, 2, 2,
Şuradan bak. Şuradan başlaman gerekiyor kızım. Şuradan. Şuradan başla. 1, pardon 0, 1, 2 numara.
1, 2, 2, biliyorum.
Evet.
2, 2,
Harika.
3, 3, biliyorum. 3, 3, biliyorum.
Tamam, gördün işte orada prenses.
Hayır. Ha, burada. Buldum, buldum, buldum. Buldum, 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 buldum.
Oo, 4'ü de takıyorsun Serra.
Bitti, bitti, bitti.
Sıra kaçta?
Biliyorum.
Sıra 5'te sanırım.
Koyduk koyduk. Koyduk bile. 6 da.
6 aynı renk ama. Tamam orada prenses. Bak hemen orada, hemen orada. Babacığım bak şurada tam. Gösteriyorum bak tam burada.
Birse birse.
<laughs> Pardon, elinde senin var mı zaten? Harikasın.
Ben onu biliyorum.
O zaman şimdi 7 numaraya.
Biliyorum, biliyorum. Biliyorum, biliyorum.
8'i taktın, sıra kaçta?
Biliyorum, biliyorum. <laughs>
Bence o değil.
Buldum, buldum, buldum.
<laughs> Tam tersi.
Ay, böyle.
Tam tersi. Hayır, hayır, çevirmen gerekiyor. Tam tersi çevir babacığım.
Böyle mi?
Hayır. Matı çevir. Heh, onu çevir. Döndür onu. Döndür. Döndür. Öyle değil bebeğim. Bak şöyle de. Döndür kelimesi şöyleydi. Bak şöyleydi ya. Şöyle döndüreceksin.
Ha, anladım.
Ve ikinci sırayı da komple bitirdin Serra Dua.
Şimdi
Sıra son sırada. Çabuk olman gerekiyor. Çabuk olman gerekiyor.
süre mi doluyor?
Evet, süren doluyor.
Hayır, olamaz.
Acaba Serra Dua zamanında bitirebilecek mi? Hadi bakalım. Serra Dua. 2 numara.
Buldum, buldum. 2, 2. Zamanında bitirmem lazım.
Evet, zamanında bitirmen gerekiyor. Hızlı hızlı Serra hızlanmaya başladı arkadaşlar. 3 numarayı taktı ve 4'teyiz şu anda. Serra bir yandan <laughs> hızlı hızlı koşuyor. Yavaş ama biraz yorulacaksın bak, dikkat et kendine. 4 ve 5. 5. Oo, 9'dan mı devam ediyorsun sen? Orası 9. Olsun, fark etmiyor. Sayıyla devam etmiyoruz zaten. Hadi bakalım. 5 numara.
Buldum.
8. <laughs> Harikasın. Ve kaç? 7. Doğru taktın kızı. Düzeltelim. O kaç numara?
O 6 numara.
6 numara, evet. Ve son numara.
Kaç dakika kaldı?
Ve süper kazandın babacığım. Harikasın. Bütün puzzle'ı bitirdin. Bence halının üstüne çık istersen kendin. <laughs> Çok yorul. Evet. Ve bunu bir taklayla <laughs> neşelendiriyor Serra. O baleye başladı. Evet, evet.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın.